Merhaba İkizler Burçları, 17-23 Kasım haftasında iş hayatınızda şanslı etkilerle başlıyorsunuz. 17 Kasım günü Güneş, Jüpiter ve Satürn arasındaki üçgen sağlık, günlük işler, iş hayatınızda şans ve destekleri beraberinde getirecek. Yeni bir işe başlamak veya sağlık konusunda bugüne kadar uğraştığınız bir rahatsızlığınız varsa iyileşme getirebilir sizlere. Özellikle iş arkadaşlarınızla iletişimlere de dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü Merkür-Uranüs karşıtlığı var. Beklenmedik sağlık sorunları günlük rutinlerinizde aksaklıklar da getirebilir. İş yerinde eski bir meseleyi geri getirebilir. Geçmişte hakkınız yenmişse şimdi onun iadesi olabilir. Çünkü bu su üçgeni de aynı zamanda adalet dağıtıyor. İş hayatınızla ilgili geçmiş konularda adaletin sağlandığı, hakkınızın size verildiği bir hafta olacak diyebiliriz. Ve yeni aya geldiğimiz zaman Akrep Burcu'nda yine iş hayatınızda gerçekleşecek derin temizlik ve dönüşüm yaratacak bu alanlarda. Akrep'teki Merkür Retrosu, Uranüs karşıtlığı iş hayatınızda ani beklenmedik gelişmeleri beraberinde getirebilir. Ve 12. evinizden aldığınız için bu karşıtlığı bilinçaltınızda aydınlanmalar, beklenmedik farkındalıkları beraberinde getirebilir. Evet, bu bundan olmuştu. Evet, o zaman bunlar yaşanmıştı ama sebebi şuymuş gibi aydınlanmalar bu hafta yaşayabilirsiniz. Özellikle iş hayatınızla ilgili. Beklenmedik kısıtlamalar da beraberinde getirebilir. Hem sağlığınıza dikkat etmeniz gereken bir haftadan geçiyorsunuz. İş hayatınızda ödüllerin krizlerle geldiği bir hafta olabilir. Ve yönetici gezegeniniz Merkür Akrep Burcu'nda retro, zihinsel enerjinizin takıntılı bir şekilde detaylara odaklanacağını gösteriyor. Tarafsız olan zihniniz bu hafta derin ve manipülatif konulara kayabilir. Uranüs gizli kalmış korkularınızın aniden ortaya çıkmasına neden olabilir ama bunlarla yüzleşip gerekeni yapmak çok önemli olacak hafta genelinde. İş arkadaşlarınızla iletişimdeki gerilim en çok dikkat etmeniz gereken konu olacak. Orada manipülatif tavırlardan kaçınmakta fayda var. Ve 22 Kasım'da Güneş İkizler Burcu için ilişkiler evine geçecek ve burada sizlere yeni bir ilişki, yeni bir aşk, ani beklenmedik ama böyle ruhunuza da iyi gelecek bir ilişki önümüzdeki bir ay boyunca ilişkiler evinizde ilerleyeceği için ilişkilerinizi parlatacak. Ortaklı işler de yapabilirsiniz. Önemli anlaşmaları ön plana da taşıyabilir.
Haftayı özetleyecek olursak iş ve günlük hayatınız, aynı zamanda arkadaş ortamlarınıza dikkat etmeniz gerekiyor. Diyete de başlayabilirsiniz bu hafta. Egzersiz programına başlamak size çok iyi gelecektir. Spor yapmak veya iş yerinizdeki rutininizi değiştirmek için mükemmel bir zaman bu hafta. Ve Merkür dedik ki retro, Uranüs karşıtlığında işlerin karışması, iletişim hataları, eski sağlık sorunlarını beraberinde getirebilir. Detaylara odaklanıp oraları, o alanları dönüştürmek önemli olacak. Hafta sonu Ay ve Güneş'in Yay burcuna geçmesiyle ilişkilere odaklanacaksınız. Sosyalleşme, yeni insanlarla tanışma, yeni bir aşkın kapınızı çalması mümkün. İş yerinde iletişiminize dikkat edin. Hafta boyunca sağlığınızı ihmal etmeyin. Biraz kendinize zaman ayırmak, dinlenmek, dua, meditasyon enerjisi içerisinde olmak bu hafta özellikle sizlere çok iyi gelecek. Yeni ay günlük bir alışkanlığınızı değiştirmeniz için fırsatlar tanıyacaktır. Hoşça kalın diyorum. İkizler Burçları güzel bir hafta olsun. Beğenip yorum yapmayı unutmayın.